Hayır.
Evet, e, sanırım avcı Sena'yı sanırım öldürüyor sanırım.
Ya kanka,
Ne oldu? <laughs> Sakin sakin.
altıma sıçtım daha demin.
Sessiz mi?
Hayır, sesi uzaktan gibiydi ama dibimdeymiş.
Ha. Tüh kanka ya, oraya kim gelecek şimdi? <laughs> Tüh öldün mü?
Güzel vuruyor bu arada, görürsün.
Ha. Hoca ya. Kanka sessiz geliyor kanka.
Ah.
Biz böyle senaryo çok fazla kanka kelimesini kullanıyoruz da biz e, normalde nefret ediyoruz o kelimeden. Dalgasına kullanalım dedik.
Benim böyle benim böyle bir anım var bu arada tostum. E, sekizinci sınıfta benim bir arkadaşım vardı, tamam mı?
Hı.
Ben o zaman da ona şey diyordum. Ben diyordum kanka kelimesinden nefret ediyorum falan diyordum. O da aynen aynen ben de nefret ediyorum. Sonra biz bir alıştık kanka. Süre- bak gene sürekli kanka kanka kanka. Bu böyle şey gibi ama ya. Bu arada totemi var kanki.
Bu arada kanka iyi, iyi oynuyor kanka.
Bir de bu beyaz yere tutturduğun zaman şey totem geldi ortaya.
Huh, tamam.
Bundan sonra sana tostum diyeceğim bu arada. Ya da be- ya da bebek.
Sola dönecektim. Kısım ama bu burada işte. Oha!
O ne oğlum?
O ne oğlum gerçekten. Selam.
Selam. Hı.
Ee, oraya asılacak ama. Aa, be- benim traktörün oradaki. Jen yapıyorum.
Evet, o zaman senmişsin.
Ya kız da düşecek. Gidiyorum.
Elif uzaklaş.
Hı hı.
Ben diğerine giderim.
Tamam.
Sadece ani deparımı bekliyorum.
De o kız olay yerine neden gitti ki?
Cooldown'dan çıktı.
Yani olay yerini tekrar görmeye giden katiller kadar salak gerçekten ya. Ya bir insan niye olaya, oraya gider?
Bana yakın.
Lara'da da sen alabilecek misin onu? Jendeyim.
Alırım alırım.
Tamam.
Kanka bana şey attı bu. Kanka bendeymiş.
Nasıl olur ya?
Buna.
Lanet olsun. <laughs> Geliyorum. Dayanın.
Abi bu ne? Bu nasıl bir vuruş ya? Git. Başımdan git.
Çek elini omzumdan.
Aa! Daha demin şu kancadaydım. Şimdi bu kancadayım anasını.
<laughs> Şimdi koşa koşa bize geliyor kanka.
<laughs> Bu bölgeden çıkamadım. Ben Ayaz Yer'in diğer tarafını görmek istiyorum.
<laughs> Depar ata ata bize geliyor şu an, biliyor musun? Şu an depar atıyor bildiğin. Lanet olsun Jessica. <laughs> Aynı o kadar asılmayı nasıl başarabilirsin?
Mi?
Şimdi beni gençler bakın.
Bak görüyorsun, geliyorsun orayı şey yap. Ama biz aynı hook'un altında biraz çok tehlikeli şu an.
Kanka orada. Buraya bir şey atsa havadan şöyle görsek çok komik olmaz mı?
<laughs>
Sonra bana gelse.
Kanka atıyor sanırım.
Kanka geliyor.
Kanka geliyor. Kanka geliyor. Oy!
Evet. E, Elif iyi iyi iyi.
İyi iyi.
İyi iyi. <laughs> Bu adam iyi.
Ama ben de iyi bir loop'tayım. Nasıl, ne olacak şimdi? Oha! Kanka. Ah! Ah! Al beni, al beni.
Kiss my ass.
<laughs>
Hmm, iyi taktik. Yalnız buraya gene gelse var çok epik olmaz mı?
Olabilir.
Şu havadan süzülen bir balta görmek istiyorum. <laughs> Sonra birini çığlık attırır bir şekilde. Bunu yaşamak istiyorum.
Gerçekten böyle bir şey yaşadığını düşünsene.
<laughs>
Balta ve bir
Havadan geliyor ve rastgele birini vuruyor.
<laughs>
Şurada.
konuşuyor yani.
Bak şu jene hiç oturmam, tamam mı?
<laughs> Bir de arkamdan bakıyor.
<laughs> Beni mi arıyor lan bu?
Sanırım.
Elif beni bulamadı lan.
Evet, bize geliyor. Nereden?
Jeneratör mü kem?
Sesi nereden geliyor ya?
Ya senin ben gerçekten avcı girdiğin perk'e de girdiğin eklentiye de so- Ya senin ben gerçekten ya.
Aa, totem.
Git.
<laughs>
Yoruldum. Acıktım zaten.
Sen hala ağlıyorsun Hook'ta lan.
Erkek adam ağlar mı?
Hook'tan sesin geliyor. <laughs> Hiç şaka yapmıyorum.
Ben kendimi izleyince bile çok kötü hissediyorum.
İnsan kendi sesini duyunca çok garip oluyormuş.
Evet ya.
Başkaları izleyip nasıl seviyor bilmiyorum ben.
O, o mesela attığım videoların bir bakayım lan, bir bakıyorum. Lan benim gene sesi ananı sikeyim. Sesi sıfır alıyor.
<laughs> Sena'ya bir tane editlemesi için videomu verdim. Çok sıkışıktım. Dedi ben editlerim, yaparım, hallederim. Attım, çok güzel de editlemiş. Bana şey diyor. Gösteriyor mesela. Nerede konuşursa böyle dişlerini sıkıyor. Böyle bağırıyor falan.
<laughs> Sus artık be karı diye.
Ben önde duracağım. Bir dakika. Oradaki kapı da açılıyor. Ha yok, bu kapıymış. Şunu var ya balta san... Aa, baltaymış.
Balta. Tutturamadı.
Havalardan balta uçuyor.
Ha oradan deniyor, oradan deniyor. Dursana bir izle bakayım gelecek mi?
He,
O balta birine değmeliydi dostum ya.
evet ya, ta nereden aldım? Ben var ya onu uçak sandım, <laughs> baltaymış. Iy, alien.
<laughs>
Iy. Burada ıy.
Ey,
Hayır.
Neredesiniz?
Sena Leon'a iniyorum.
Leon'a giriyorum.
Aynen.
<clears throat> Dur bekle. Bekle. Girdim.
Hı hı.
Ha, kasma lütfen.
Beni iyileştiriyor.
Bahçeye çıkacağım.
Tamam. Uzuna girerim eğer şey yaparsan.
Bende hala.
E, oyalarsan.
Yo bende değilmiş.
Tamam.
Orada oraya gideceğim ben.
Ben o yakınım. Kırarım ben.
Tamam.
Gördüm. Kamp ateşi gibi yanıyor mu?
Jene oturmamız lazım. Aha oha.
Aa, musallatmış.
Niye benim şu an donuyor? Kasma lütfen.
Sena. Sena.
Hı.
Sena, ben öleceğim.
Efendim? <clears throat> Dayan Elif.
Şeye girer misin uzuna?
Bir dakika iyileşiyorum. Uzuna
Musallat var.
dur. Bekle uzuna giriyorum.
Hı hı.
Cooldown'um bitti. Gel ilk dolaptayım.
Bir kere vurmayla direkt düşerim bu arada.
Hı. Gel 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 gel.
Hah, bitti. Okey.
Aha. Elif benim girdiğim dolabı gördün.
O girişteki mi? Le şey uzuna giderken bir tane var ya odada.
Evet evet.
Tamam. Ben çocuğu alıp geliyorum.
Geldi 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 geldi.
Attın mı?
Ha siktir amına koyayım.
Atamadı mı?
Yapamadık. Kas ha gerçi ikinci aslanım. Aldı beni Ace.
Hı hı. <laughs> Yine ben de attım da şeyi. Ben de şu anda.
Ya o bana değmedi ya.
<clears throat>
Gerçekten. Sena uzun. Aa özür dilerim.
Aa, dur.
Özür dilerim.
Şuna gireyim.
Aynen.
Aha Elif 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 Elif.
Tamam tamam sakin.
Aha geliyor geliyor. Ben kör oldum.
Aa kan. Flashlight'ıma ne oldu be? Aşağı tutuyor flashlight'ı. Neden? Bu nasıl? Ha. Kalkmıyor kanka.
<clears throat> Allah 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 Allah. Siz var ya gidin bir iyileşin.
Evet.
Aslında var ya almayaymışsınız.
Hmm.
Üst kata mı gelecek? Üst kata geliyor.
Ace çekil Ace.
Ace ama iki kere ölecek ya.
Hmm. Ay ayağa kalktı.
Hı hı.
Ya var ya harikasın ya. Oğlum bu
Elif e, oyalarsanız gene uzuna girebilirim.
<laughs> Sena flashlight'ıma baksana kalkmıyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Kalkmıyor flashlight'ım.
<laughs> Niye lan?
<laughs> Anlamadım ki.
Aa, İlaç kullanmak.
<laughs> Kanka bir şey atladı. Ay pardon. Diğer kızı kovalıyor ki.
Ay,
Kanka bak şimdi.
aa, yanan totemi var.
Flashlight'ıma bak. Bak bakıyorsun değil mi arkadan bana?
Evet evet bakıyorum.
Ha dur. A- az önce hayır az önce şey oldu.
Bak gibi bir şeydeydi herhalde.
Evet. Ace de iyi oynuyor.
Hmm. Aha.
Tamam sorun yok siz gidin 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 gidin. Ben bilerek yaptım. Aa Ace'i görmedi. Şaka mı? Sana geliyorum.
Gel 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 gel.
Gelecek o bize. Ha gelmiyor.
Ha geliyor geliyor bana doğru.
Geliyor mu? Tamam.
Geçebilirim sanırım.
Totemini gördüm ya.
Bir dakika yeni çıktım.
Çok sessiz geliyor.
Dur.
<laughs>
<laughs> Umarım görmüşlerdir.
Kaç çıktı ya. <laughs> Kanka nereden geliyor kanka? Ben kıza gidiyorum.
Tamam.
O da buradaki.
Oha, o hit falan değildi bu arada.
Ölmeyin. Sana uzundayım.
Elif e, k- çocuğa ses gitti zannettim. Yıkılmazım var, yıkılmazım var. Alma beni amına kodum. Astı ya. Of.
Hayır hayır git kafadan. <laughs> Kanka bu ne? Görüyor musun beni?
Bakayım. Hı,
Oo, görmen lazımdı. Flashlight'ım gitti ki.
ne oldu?
Flashlight kalkmıyor kanka.
Allah Allah.
Evet.
Allah.
Ona bilerek dolaba gir dedim.
Hı.
Hayır gelme. Dümdüz duruyor. Hayır. Hayır seni görmesin. Ah görmedi. Git. Git. Hı. Hayır git buradan. <laughs>